İşte geldik asıl meseleye. Bülent Hanım diyor ki milattan öncemle ilgili diyor, beni oynaması için diyor Okan Bayülgen'i önerdiler diyor. Ben de bunu reddettim diyor, sağ olsun. Sağ olsun, zaten ödüm patladı ama Bülent Hanım'ı çok severim, her zaman çok saygı duyuyorum ama ödüm patlamıştı. Sağ olsun reddetmiş, kendisine en kısa sürede telefon açıp teşekkür edeceğim. Sizin e, Necat Bey'in gönderdiği çiçekleri direkt Bülent Hanım'a ben gönderirim.
Niye acaba?
Herhalde bunlar burada kalır.
Ben onları eve götüreceğim canım.
Yok canım, peki.
Vermem.
Ama ondan sonra fakat Bülent Hanım'ın ondan sonra aklımdan geçmediği değil. Yani milattan öncesini ben canlandırmak zorunda kalsaydım nasıl olur?
Bir şey ama düşündüğüm zaman da bir reddettin, o reddetti, sen, sen reddettin falan ama bir düşünsenize olabilir ha.
Olabilirdi. Vallahi olabilirdi.
Olabilir.
Acaba kariyerimde böyle bir şeyi...
Zaten zaten televizyonda herkes uzun boylu çıkıyor.
Evet.
Resimlerde herkes, yani boyu katmazsak eğer.
Boyu katmazsak.
Sen çok iyi bir oyuncusun olabilir.
Allah razı olsun. Bir görelim bakalım ne neyi canlandıracağımı görelim.
Sakalları keseceksin sadece.
Rüyalarıma bile giriyor, bana şarkı söylüyorsunuz. Yalnız benim için.
Anlaşılan rüyalarınızda beni tekele almışsınız.
Dur.
Bu mümkün.
Tekeli al.
Şimdi bakın, bunu oynamak mümkün değil.
Siz...
Bülent Hanım'ın milattan öncesini görelim.
Siz daha kim bilir kaç milyon genç kızın rüyalarına giriyorsunuzdur.
Bu sizi üzüyor mu?
Yo, onların hepsinin gelip geçici olduğunu biliyorum. Eminim şimdiye kadar hiç kimseye aşık olmadınız.
Bakıyorum siz beni benden daha iyi tanıyorsunuz.
Dur.
Yine mi siz?
Bunu, bunu oynamak hakikaten çok zor. Hem Bülent Ersoy olacaksın, hem arabayı kullanacaksın.
Aynen, aynen.
Siz bana söyler misiniz milyonlarca genç kızın rüyalarına giriyorsunuzdur diye?
Eminim milyonlarca genç kızın rüyalarına giriyorsunuz.
Bakıyorum beni benden daha iyi tanıyorsunuz.
E, yo, gerçekten ben öyle düşünüyorum. Sizin milyonlarca genç kızın e, rüyalarında olacağınıza inanıyorum.
Devam.
Yine mi siz? Benden ne istiyorsunuz? Bu küçük hanım yeni sevgiliniz mi? Evet, sevgilim.
Fakat...
Ah, nasıl olsa sevgilim olduğunu yazacaklar. Ya, bir pozda böyle çekin.
Dur.
Bu aşkınız ne kadar sürecek?
Bunu da oy oynamayı düşünüyorum ama bunun için göğsüme biraz kıl ektirmem gerekiyor tabii. Fena değil. Devam.
Sonsuza dek. Sonsuza dek, öyle yazın.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Kızınızın ismi?
Sevgi!
Hasta olan kızınızın adı Sevgi mi?
Evet. Başka kızım yok zaten.
Dur! Türk sineması nelere kadir? Bülent Hanım'ın, <laughs> eski Bülent Bey'in ee, yüzünde hiçbir ifade olmadığı için kamera zögörönk diye giriyor. Başka çaresi yok. Kızınızın adı Sevgi mi? Zögök! Çünkü yüzde hiçbir ifade değişikliği olmuyor. Evet. İşte sinema hallediyor. Devam. Dur. En sevdiğim bölüm bu. Oyunculuk açısından Al Pacino, Robert De Niro, Dustin Hoffman halt etmiş duralım. <laughs> Nasıl hocam? Güzel çektik mi? Çektik. Peki, teşekkür ederim. Evet. Mükemmel. Devam. Dur. Kolay bir şey değil. Bülent Hanım'ın o yıllarını canlandırırken herhalde şöyle yaparım. Gel baba yakına. <laughs> Devam.
Lütfen Bülent Bey, sahneye çıkmanız gerekiyor. Dinleyicileriniz sizi bekliyorlar.
İçim kan ağlarken, yüreğim parçalanırken, acıdan kahrolurken kime ne verebilirim ki?
Dur. Çok zor bir rol. Hazır mı bu kamera? Söyle Bülent Hanım, sahneye çıkmanız gerekiyor.
Bülent Hanım, sahneye çıkmanız gerekiyor.
İçim kan ağlarken, yüreğim dağlanırken, seyircilerim beni beklerken bir de sahneye mi çıkmam gerekiyor? Hadi ulan oradan. Mükemmel. Devam.
Ağaç, bir böcek yaşıyor da, bir melek kadar saf ve temiz, dünyanın bütün çiçeklerinden daha güzel,
Dur. Çok zor bir şey. Türk sinemasında uzun süre dramatik sahneler bir şey tutarak oynanabildi ancak. Duralım. Bir şey tutmak gerekiyor. Mesela e, buradaki sahnede Shakespearean bir sahne, bir böcek <laughs> yaşıyor da bir solucan yaşıyor da filan sahnesi. Hemen oynamaya çalışacağım. Bülent Hanım beni layık bulmadı ama. Oo, bir timsah yaşıyor da, bir hipopotamı yiyor da, bir e, ne oldu sonra neydi? E, bir e, böcek yaşıyor da, bir solucan yaşıyor da, bir e, Yusufçuk duvarlarda dolaşıyor da. Şimdi bir yeri tutmam gerekiyor. Ne tutabilirim? E, e, evet ha.
Sandalye al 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 sandalye.
E, şöyle tutayım.
<laughs> Bana bak, al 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 sandalye.
Evet. Sonra ne diyor? Görelim.
canımdan daha çok sevdiğim benim gencecik sevgilim ölüyor. Neden? Neden?
Dur. En sevdiğim sahne.
Ayna al, ayna. Ayna kırabilirsin.
Aynayı kırmayayım. Ee, şey, bir şey kırmam lazım. Ee,
Bardak. Yok olmaz. Bardak olmaz.
bardak atayım. Dur.
Ötede kır. Şurada kır, ötede kır.
Ne, ne diyordu? Ee, bir e, bir e, sincap yaşıyor da e, bir şey.
Yusufçuk uçuyor da, timsah yaşıyor da. Ay, ay.
Devam.
Yapmayın Bülent Bey, ne olur yapmayın.
Kendinize gelin.
Bak bunu da yapabilirsin.
Hemen söyleyeyim, çok alındım. Peruğum çekmecemde. Ne zaman isterse hazırım. Peki. Bu kadar. Harikuladeydin. Şimdi bize şarkı söyleyecek misin?
Çok güzeldi vallahi. Söylerim.
Kaç şarkı?
Bana bak söylerim. <laughs> Unutmuyorum ama. Ne, ne ya bilmem. Üst üste mi nasıl yapacağız?
Üst üste iki tane.
<laughs> Üst üste, üst üste. Tamam peki.